Sulanabilir alanların artmasıyla beraber nem oranındaki yükseliş, bitki deseninin değişmesi, pamuk ekim alanlarının artması bazı zararlıların görülmesinde artışa neden olabilir. GAP bölgesinde görülen en yaygın pamuk zararlılarından birisi bozkurttur. Bozkurtlar pamuğun çıkışından 6 ila 8 yapraklı olduğu döneme kadar zarar yaparlar. Bozkurtlarla mücadelede kültürel önlem olarak tarlalar hasat sonunda mutlaka sürülmeli, ilkbaharda ergin uçuşlarının başladığı dönemde otsuz bulunmalarına özen gösterilmeli, pamuk ekim zamanı geciktirilmemelidir. Çiftçilerimiz bu zararlılara karşı tohum ilaçlaması yapmaktadır. Ancak bozkurtların her yıl sorun olmaması, sorun oldukları yıllarda ise tarlaların belirli noktalarında ortaya çıkmasından dolayı tohum ilaçlamaları gereksiz olmasının yanında çevre kirliliğine de yol açar. Zararlının mücadele eşiğini aşması durumunda uygulanan yeşil aksam ilaçlaması başarılı sonuçlar verir. Yaprak bitlerinin yağışlı yıllarda pamuk seyreltilmeden popülasyonu artmakla beraber sıcaklığın artışıyla nispi nemin düşmesi ve doğal düşmanlarının popülasyonu nedeniyle pamuğun taraklanma dönemine kadar genellikle mücadele gerekmez. Pamuğun elma oluşturulma döneminde kimyasal mücadeleye yer verilebilir. Bununla beraber popülasyon artışını teşvik eden aşırı azotlu gübre ve sulama uygulamalarından korunma yoluyla kültürel mücadele yapmak yeterlidir.
Pamuğun olgunlaşma döneminde yaprak bitleri zararı göz ardı edilebilir. Pamukta ilk gelişim döneminde ortaya çıkan tütün tripsi zararlısına karşı doğrudan ilaçlı mücadele yerine yaprak bitiyle birlikte kontrol altına alınmasını sağlayacak şekilde kimyasal mücadele uygulanmalıdır. Bölgenin tarımında önemli bir zararlı olan yeşil kurt, pamukta biri elma oluşturma, diğeri olgunlaşma dönemlerinde olmak üzere iki döl verir. Zararlı koza oluşturma dönemi başından olgunlaşma dönemine kadar görülür. Bazı yıllar salgın halinde önemli zararlar yapar. Yeşil kurda karşı kültürel mücadele olarak hasattan sonra pamuk tarlalarının erken sürülmesi, larvaların gıda kaynağını ortadan kaldırması yönünden yararlıdır. Elma oluşturma döneminde zararlıyı baskı altına alacak doğal düşmanların korunmasına önem verilmelidir. Kimyasal mücadelede ise faydalı böceklere en az zarar verecek ilaçlar seçilmelidir. İki noktalı kırmızı örümcek elma oluşturma döneminden olgunlaşma dönemi sonuna kadar görülebilir. Zararlı genellikle toprak yollarının kenarlarındaki tarlalarda sorun olur. Zararlı tarla kenarındaki fundalıklarda görülmüşse sadece o bölgenin ilaçlanması yeterlidir. Tarla içine yayılması halinde ise bütün tarlanın ilaçlanması gerekir. Çizgili pamuk yaprak kurdu zararlısı, pamuk bitkilerinin özellikle yapraklarında düzgün kenarlı yenikler halinde zarar yapmaktadır. Yağışlı geçen yıllarda ve otlu tarlalarda daha yoğun görülür. Çok yüksek popülasyonlara ulaşmadıkça zarar oluşturmaz. Beyaz sinek zararlısı da bölgede yoğun bir popülasyona sahip olmasına rağmen mücadeleyi gerektirecek boyuta ulaştığı pek ender görülür. Beyaz sinek ergin ve larvalarıyla bitki yapraklarının alt yüzeyinde emgi yapmak suretiyle zararlı olmaktadır. Pamuk ekim alanlarında özellikle üst üste pamuk yetiştirilen ve münavebe uygulanmayan alanlarda çeşitli hastalıklar sorun haline gelir.
Pamuk hastalıklarında fide kök çürüklüğünün ilk belirtileri yeni oluşmuş köklerde görülür. Bu köklerin kabuk dokuları renk değiştirerek yumuşamaya ve çürümeye başlar. Toprak yüzeyine çıkmış hasta fidelerin kökleri ve kök boğazları kahverengileşir, incelir, bitki ayakta duramaz ve devrilir. Hastalık bilhassa bulaşık ve nem tutan topraklarda, yağışlı ve serin giden yıllarda çok büyük tahribat yaparak tarladaki fidelerin büyük kısmının kök ve kök boğazlarının çürüyüp ölmesine neden olduğundan tarlada yer yer boşluklar oluşur. Bunun önüne geçmek için çiftçiler fazla tohum kullanmak zorunda kalır. Bazı yıllar tarladaki tüm bitkiler zarar görebilir ve yeniden ekim yapmak gerekir. Tüm bunlar tohum ve işleme masraflarını artırmasının yanı sıra ekimin gecikmesi nedeniyle verim düşüklüğüne neden olur. Köşeli yaprak leke hastalığı, pamuk bitkisinin yaprak, yaprak sapı ve taraklarında yağ lekesi şeklinde koyu yeşil ve kahverengi lekeler meydana getirir. İklim koşulları hastalık için uygun giderse lekeler sapa ve kozalara geçer. Lekeler köşeli ve koyu kahverengidir ve damarlarla sınırlanmıştır. Bu lekeler hastalığın ilerlediği devrelerde birbirleriyle birleşerek daha çok büyür ve parçalanır. Kuraklık başlayınca fazla zarar gören yapraklar dökülür ve bitki çıplaklaşır. Hastalıktan dolayı kozalarda açılmama ve döküm meydana gelebilir. Hastalık bilhassa yağışlı giden Mayıs-Haziran aylarında etkili olur. Bölgedeki pamuk alanlarının en önemli hastalığı olan solgunluk, daha çok uzun yıllar üst üste pamuk ekimi yapılan tarlalarda ortaya çıkar ve ürünü önemli ölçüde etkiler. Hastalık belirtileri damar aralarında sararma, alt yapraklardan başlayarak üst yapraklara doğru ilerleyen solma ve pörsüme şeklindedir.
Daha sonra bu tip yapraklar dökülür. Bu tip bitkilerin dalları boyuna kesilirse, iletim demetlerinin uzunlamasına çizgiler şeklinde devam ettiği görülür. Enine kesildiği zaman odun demetlerinin esmer veya kahverengiye dönüştükleri dikkat çeker. Bu hastalıklarla mücadelede daha çok kültürel tedbirlere önem verilmelidir. Ayrıca köşeli yaprak lekesi ve kök çürüklerine karşı tohum ilaçlaması yapılmalı, solgunluk hastalığına karşı dayanıklı çeşitlerin ekilmesine dikkat edilmelidir. GAP bölgesi pamuk alanlarındaki en önemli yabancı ot kanyaştır. Öbekler halinde bulunduğu için kanyaşın çok yoğun olmadığı tarlalarda sadece bu alanlar ilaçlanmalıdır. Çiftçilerimizin genellikle uyguladığı ekim öncesi ilaçlamalara, özellikle pamuk tarımına yeni geçilen alanlarda ihtiyaç olmayabilir. Önleyici tedbirlerle tarlada yabancı ot yoğunluğu azaltılabilir. Münavebe hem hastalıklar, hem zararlılar, hem de yabancı otlara karşı etkili bir mücadele yöntemidir. Eğer çiftlik gübresi kullanılacaksa yanmış çiftlik gübresi kullanılmalıdır. Tohumluk, yabancı ot tohumlarından temizlenmiş olmalıdır. Bölgede bulunmayan ve mücadelesi çok zor olan yabancı ot tohumları tarlalara bu şekilde gelebilir. Karantina düzenlemelerine uyulmalı, özellikle bölge için üretilmiş tohumlar tercih edilmelidir. Kanallardaki yabancı otlarla mücadele etmek, suyla tohumların taşınmasını önler. Özellikle kanyaş, köpek dişi ayrığı, kamış gibi toprak altı organlarıyla üreyen bitkilerin bu kısımları sürüm sonrası toplanarak yok edilmelidir. GAP bölgesinde sorun teşkil eden zararlı hastalık ve yabancı otlarla mücadelede temel nokta mevcut doğal dengenin korunmasıdır. Doğal dengenin bozulmasıyla çok sayıda zararlı türü yoğun bir şekilde tarlalarda bulunacağı için ilaçlama masraflarının artmasına, dolayısıyla çiftçinin kazancının azalmasına yol açar.
Bu nedenle kültürel tedbirlere, münavebe ve karantinaya azami dikkat göstermek gereklidir. Her şeye rağmen ilaçlama gerekirse, ilaçlamada uygun meme tipi kullanılmasına dikkat edilmelidir. Aynı zamanda yeterli su kullanılmalı, boş ilaç ambalajları su kaynaklarından uzak yerlerde toprağa gömülmelidir.